Evet dostlar, yepyeni bir videoda beraberiz. Bugün birazcık Sirkeci gezisi yapacağız. Sürekli gelip gördüğümüz, farklılıkları gördüğümüz yer burası. Çok farklı bir anlamı benim için var. Bu yüzden her geldiğimde de ben o heyecanı yaşarım. Bakın burada 1889 yazmakta. Gördüğünüz gibi eski tarihi Sirkeci İstasyonu. Dış kısımlarını, inceliklerini sizlere bugün inceleyeceğiz. Devamında ise Demiryolu Müzesi'ni gezip videomuzu sonlandıracağız. Bakın burası kiremitleri Fransa Marsilya'dan geldiği biliniyor. Burası için yapılmış olan en güzel parça kubbesi bulunmakta. Şu an birazdan uzaktan göstereceğim sizlere. Burası aynı zamanda otogar. Giriş kapısı ve diğer yolcu kapısı da burada. Çok ince motifli, çok ince detaylara sahip bir istasyondur. Aslında biliyorsunuz İstanbul'da iki tane var. Bunlardan biri Haydarpaşa, ikincisi Sirkeci. Sirkeci istasyonunun ayrı güzel bir ortamı vardır. Ayrı güzel bir durumu vardır. Bakın şuradaki kubbesi, şu an bir restorasyonu var ama diğer kubbe duruyor. Buranın çok manevi, çok anlamlı bir ihtişamı var. Birazcık burayı öveceğim sizlere. Bunu hep sürekli duyabilirsiniz. Çünkü bu istasyonlar kolay kolay buralarda durulmaz. Yani eski tarihi yapı olduğu için de yıkılmıyor da. Bunlara gerekli özeni de gösteriyorlar, sağ olsunlar. Evet. Ufak bir gezimize devam edelim. Burası Orient Ekspresi'nin bulunmuş olduğu restoran. İzin verirlerse de içeriği de gezeceğiz. İnce motiflerine dikkat edelim. Çatıya bakalım ama bence buradaki motiflere daha çok bakmalıyız. İnce ince döşenmiş. Daha sonrasında şöyle ilerlediğimiz zaman burası restoran biliyorsunuz. Önceden buraya Orient Express'i gelirdi. Bu sene de geldi ancak özür dilerim. Orient Express'in restorantı da burada. 2022'de gelmişti Bakırköy'e. Sirkeci'ye gelememişti maalesef. Ama 1890'dan bu yana restoran duruyor. Birazdan bir içerisini gezmek için izin isteyelim. İzin verirlerse de gezeriz. Gördüğünüz gibi eski Abdülhamit tarafından, Abdülhamit zamanından tarafından yapılmış istasyon büyük bir öneme, büyük bir ehemmiyete sahip. Marmara'ya geldikten sonra daha da çok önemi vardır. Devamında ise şöyle büyük, ihtişamlı, güzel bir girişi var.
<coughs> Burada bazı filmlere örnek olmuş, bazı filmleri çekimine yardımcı olmuş. Bazen burada semazenlerle ilgili gösterişler, gösterimler yaparlar. Bunun çok büyük bir ehemmiyeti vardır. Bakın burada da bir Osmanlı tuğrası bulunmakta. Hemen şöyle gösterelim. Yıpranmış ama yine de tuğramız orada duruyor. Aslında bazı yazılar da bulunmakta ama tabii sonradan üzeri silinmiş gibi görünüyor. Sirkeci gezimizde aslında şu kule kısımları şu an restorasyonda olduğu için çok ince yapılı, çok ince detaylı bir şekilde yapılmış. Yani ben buradan görebiliyorum ama umarım sizlere de tam olarak yansıyabiliyordur. Aynısı burada da var. Bakın orada bir de saat bulunmakta. Saatimiz de bulunmakta. Böyle büyük ihtişamlı bir girişi var. Birazdan ön taraf açıksa orayı da sizlere göstereyim. Sonra da ilerleyelim bakalım neler var. Çatı kısımları birazcık daha önemli aslında. Bakın her istasyonun yapım olarak farklılıkları göstermekte. Alman yapımı, İtalyan yapımı diye ama genelde Fransızların yapmış olduğu ve Marsilya'dan getirdikleri kiremitler burada bulunmakta. Şu an üzerinde var mı yok mu bir fikrim yok ama genelde bu kiremitler kullanılmakta. Hatta şuradaki kırmızılı olan kiremitler bile Fransa Marsilya'dan geldiği düşünülüyor. Başka bir ince detay var mı? Ben sizlere onları da göstereceğim şimdi. Evet, gelelim. Burada ise kara trenimiz bulunmakta. Bakın İstanbul Gar yazıyor ve kara trenimiz de burada bulunmakta. İlk makinist olan İsmail Hakkı Bediz tarafından kullanılmış olan bir lokomotiftir. Bütün buharlı makineler gibi bu da eski bir yapıya sahiptir. Aslında bu birazcık daha değişik bir yapıya sahiptir. Çünkü bazı kara trenlerin tekerlekleri yaklaşık 4 veya 5 tekerden oluşmakta ama dikkatli bakarsanız bunun 2 tane var. İsmail Hakkı Bediz bunun kullanımını sağladığı zaman aslında hiç bırakmak istememiştir bunu. Hikayesi de mevcuttur. Nasip olursa onları da sizlere anlatacağım. 2251 numaralı Alman yapımı 1874 yılında yapılmış olan Alman yapımı bir buharlı trendir. Buharlı lokomotiftir daha doğrusu. Yakıt kısmı, kömür kısmı, ön kısmı, buhar kısmı halen bakımları yapılmış bir şekilde burada durmakta.
Her geçtiğimiz zaman aslında hiç bakmayız. Yani işimiz gücümüzden dolayı bir an önce hemen sahile inip o sahilin tadını almak isteriz. Ama burada tarih yaşamakta. Umarım siz de bu tarihi geldiğiniz zaman ne kadar önemli bir şey olduğunu görebilirsiniz. Bazı motifler bulunmakta. Bakın Sirkeci İstasyonu'nun sanki şu orta kısımda bir yazı yazılmış da silinmiş gibi. Bazı motifler çok dikkat çekici Sirkeci'de. Aslında bu videomu çekmenin amacı da bunu göstermekti aslında. Bakın burada ise yeni yapılmış olan kısım ile eski yapılmış kısmı burada görebilirsiniz de. Sol taraf eski, sağ taraf yeni bir şekilde de görebilirsiniz. Yani yeni yapım eski yapım olarak aslında bu bina tek bir bina ama burası sonradan yapılmış. Sağ taraftaki bina yeniden yapılmış gibi. İnce detayları göstermiş olduğum bu videom olacak bu. Sonrasında ise bunu iki bölüm şeklinde yapmayı planlıyorum. Önceden Demiryolu Müzesi'ni sizler için gezmiştik. Şimdi ise bu videomuzda iki bölüm şeklinde hem birinci Sirkeci'nin genel detaylarıyla açıklaması, ikincisi ise Demiryolu Müzesi'ni sizlere göstermekte. Bakın burada bilgilendirme olarak İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin yapmış olduğu bilgilendirme de burada. Geldiğiniz zaman da okuyabilirsiniz. Evet, ben burada çalıştım. Son günlerini burada gördük. Son manevramızı, son trenimizi burada yaptık. Şimdi içeriye doğru bir ilerleyelim. İç kısımlarını da içeri gördükten sonra devam edelim. Evet, içeriye geldikten sonra da burada büyük bir avlu bizi karşılıyor. Önceden Orient Ekspresi veya yurt dışına uluslararası trenlerin bulunmuş olduğu biletlerin gişeleri bulunmakta. Bakın burada ise fotoğrafları halen durmakta. Dediğim gibi bu birazcık daha detaylı bir durum olacak. Bakın burada bütün garların fotoğrafları bulunmakta. Afyon şehir, Eskişehir. Tabii Afyon'un adı değişti. İhsaniye. Bu Afyonkarahisar olmayabilir bu arada. Onu da yanlış söylemiş olabilirim. Ankara Gar, Kütahya Gar. Bütün garların, bütün demeyeyim, birçok garların, istasyonların yeri burada görünmekte. Burada ise önceden saatler, tarihler çalışırdı. Şimdi ise bu bile çok anlamlıdır. Bakın şu ışıklandırma bile çok anlamlıdır. Burası geniş bir avlu. Dedim ya eski bina yeni bina diye. Burası yeni yapılmış bir bina. Evet, uluslararası bilet gişeleri Burada ise nereye gidecekseniz burada isimleri yazmakta. Veya burada farklı bir bilgilendirme de olabilir. İngilizce yazımı. Nereden ne şekilde gelecek olan turistlere bilgi vermek amacıyla da koyulmuştur. Burada bilet gişeleri bulunmakta. Burada bebek bakım odası, koruma güvenliği ve burada ise Demiryolu Müzesi. Onu iki bölümde yapacağız. Sizlere ben Sirkeci'yi anlatmak isterim. Sirkeci son zamanlarını Marmaray olarak, depo olarak burada kullanılmıştı. Eski depo arkada. Şu an Kazlıçeşme Sirkeci Raylı Sistem ve Yaya Odaklı Yeni Nesil Ulaşım Projesi kapsamında kapalı durumda. İnanın biz çalışanlar bile giriş yapamıyoruz. Buranın deposunda. Evet, böylece Sirkeci'nin de ince detaylı bir şekilde incelemesini sağladık. Şimdi ise uygun görülürse Demiryolu Müzesi'ne de girişimizi yapalım. Biz onun birincisini çekmiştik. Çekebilirsek de ikincisini sizler için çabalayacağım. Abone olmayı unutmayın.